Sincan Belediyesi yaz aylarında artış gösteren sivrisinek ve haşere sorununa karşı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Vatandaşların sağlığını ve huzurunu önceleyen belediye bu yıl mücadeleye drone destekli ilaçlamayla yeni bir boyut kazandırdı. İlçede 4 mevsim boyunca sürdürülen haşereyle mücadele kapsamında özellikle çocukların ve ailelerin sıkça vakit geçirdiği park ve yeşil alanlarda yoğun ilaçlama çalışmaları yürütülüyor. Yeni teknolojiyle birlikte ilaçlamanın etkinliği daha da artıyor. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan konuyla ilgili yaptığı açıklamada sivrisinek ve zararlı haşerelere karşı ilaçlama çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Hemşehrilerimizin yoğun olarak vakit geçirdiği alanlarda sivrisinek, sinek ve zararlı haşerelere karşı modern ekipmanlarla ilaçlama çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz dedi.